Aha geldi. Aha geldi. Ho ho ho. Oğlum bu nasıl bir makine ya? Hiç sevmiyorum şu makineyi ya.
Bak düşme ha.
Bak bu makine balık büyüdükçe daha kolay çekmeye başlıyor. İrite oluyorum.
Burada var ya, bak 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 bak.
Of istavrit o. Onu bir al var ya, o 30 santim var ha. Evet geldi. <laughs> Gel aslan gel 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 gel. Gel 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 maşallah. Abi öyle geçersen görürler tabii, insene aşağı.
Nerede geçer oğlum?
Öyle armut gibi geçiyorsun.
Her gün burada can...
Sana istediğimi yaparım da sen atıldıktan sonra ağlama sonra bana.
Bak ben seni dolandırıyordum biliyor musun? Ha burada yakaladım.
Beni dolandırıyordun.
Evet.
Sen kimsin abi?
Sen Pendik'ten gel. Ondan sonra ne diyorsun? Aydos'tan gel. Maltepe'den gel. Bayramoğlu'ndan gel. Burada bizim yerimizi piç edin. Ondan sonra...
Senin yerin nerede abi ya?
Bura bizim yerimiz.
Ben Çanakkale'ye de giderim, yasak yerde av yaparım.
Ya atamazsın abiciğim.
İstediğim yerde av yaparım. Sen bana dersin ki dostum buraya atma.
Atamazsın bana bak ben sana bir kameranla çekme kardeşim burayı. Bizim buradan başka gidecek yerimiz yok, açık konuşun. Benim yok.
Bana ne amına? Oha ne lan bu? Abi topla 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 topla.
Ya kardeşim benim, ben tuttun diyorum ya. Gözünüzü seveyim ya. Ben ona bir şey dediğim yok. Ben öyle bir saygısız insan değilim. Ama şimdi
Ha ya.
neticede ne var biliyor musun güzel kardeşim? Çekim yaparsan buraya tam bilen kişiler geliyor. Diyor ya. Bilen kişinin geliyor, doluyor. O da
Afet 4885 lira kişi başı cezası.
Güzel ha, tombik tombik. Balık ne yiyor burada? Midye yiyor. Deniz kestanesi yiyor. Değil mi? Ne istiyor? Rahatsız edilmemek istiyor. Evet arkadaşlar. Gördünüz, kavga dövüş, merada balık tutmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım, bize rast gelsin. Size de keyifli izlemeler. Çayınızı kahvenizi çerezinizi alın. Görüşürüz. Farklı bir kamış var. N.S Eclipse 01 2 gram atarlı.
Abi daha yeni geldi.
Ben de merak ediyorum. Dün kullandım. Hatta hem sabah hem akşam suyu kullandım. Verimliydi. Beğendim. Fiyatına göre gayet güzel bir ürün ama tabii ki denemem gerekiyor. Karbonu ne kadar süre dayanacak, ne kadar süre bizim için işte geçerli sertliği verecek. Bu bir av videosu. Böyle çok bir konu olmayacak. Sadece av yapacağız. Şu an rezalet durgun. Buradan balık balık da çıkmaz bu arada şu an.
Bak geliyor amına koyayım.
Yok, onun bize işi yok.
Ya liderim de kopukmuş. En sevmediğim şey var ya, meraya ilk gelince düğüm atmak. Arkadaşlar yaklaşık bir seneden beri aynı ipi kullanıyorum. Duel 01P. Bakın o kadar balık aldım. Somon, levrek, mırmır, eşkina. Vallahi almadığım balık kalmadı. Pörçünden tutun turnasına, akbalığına, sazanına, isparisine, her şeyini aldım. Bu iple aldım. Ama almamın tek nedeni neydi biliyor musunuz? Şu florokarbona bu düğümü atmam. FG düğümü. Milletin ne dediğini umursamayın arkadaşlar. Birbirini yakmadan atılan bir düğüm olduğu için çekeri tam olarak veriyor. Zaten bizim kullandığımız iplerin çekeri genel olarak düşük. Siz eğer bu şekilde düğümlerden de kaçarsanız, eğer öğrenebilecek kapasiteyseniz mutlaka FG'yi öğrenin. Mutlaka. Hani işte o bu yeterliymiş, şu kolaymış falan filan değil. Birazcık uğraşın, FG'yi öğrenin. FG'yi öğrendikten sonra FG atmanızı taş patlasın 30 saniye ya. 30 saniyeden kaçmayın. Balıklarınız size gelsin. Hadi dojolamaya devam o zaman. Ben şimdi dojoluyorum. Aha geldi. Aha geldi. Ho ho ho. Oğlum bu nasıl bir makine ya? Hiç sevmiyorum şu makineyi ya. Bak bu makine balık büyüdükçe daha kolay çekmeye başlıyor. İrite oluyorum. Aa, orada kırlangıç var. Oha, dipte yatan kırlangıça kadar görüyorum ha. Ne geldi lan? Bu nasıl balık? Oo.
Oha.
Of, istavrit o. Onu bir al var ya, o 30 santim var ha.
Amin.
Hop aldım. Aldım. Aldım, güzel balık. Aldım, yakalandığını anlamadı şu an. Evet geldi. <laughs> Gel aslan, gel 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 gel. Gel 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 maşallah. Jiget de gitti. Puşt. Ya kaldırmayacaktım işte. Bak kepçe burada çok önemli. Hii. Jiget'in deliğinden çıkmış. Hatam. Benim hatam baba. Balıklık hiçbir şey yok. Hop geldi. 3 gram jig, arkasına fish fry taktım. Boy nasıl? Güzel. Az öncekinin yarısı kadar ama olsun. <laughs> Gayet iyi. Baba gelsin de. Değildir.
Hoş bulduk. Abi öyle geçersen görürler tabii, insene aşağı.
Bana.
Bu ne demek biliyor musun? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Nerede geçer oğlum?
Öyle armut gibi geçiyorsun.
Her gün burada canlı yapıyorum buraya onu.
Sana istediğimi yaparım da sen atıldıktan sonra ağlama sonra bana.
Bak ben seni dolandırıyordum biliyor musun? Ha burada yakaladım.
Beni dolandırıyordun.
Evet.
Sen kimsin abi?
Ne?
Sen kimsin beni dolandırıyorsun?
Ben kim miyim?
He?
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen nereden geliyorsun buraya?
Pendik.
Pendik'ten buraya geliyorsun.
He?
Kurnaz. Jandarma gelince kaçıyorsun. Nasıl olacak?
Ne zaman kaçıyorum?
Ben biliyorum.
Grubun içinde farklı insanlar var.
O kamerayı bir daha bak görürsen bu adam da şahit olsun, elinden alırım.
Ha? Hiçbir şey yapamazsın. Hah gösteriyorum.
Bak seni suya atarım, şaka yapmıyorum.
Tamam at gel. Gel at.
Bak oğlum sen, bak benim adım Gürkan.
Ya gel at. Tamam.
Sana bak yemin ediyorum sinirden duramıyorum.
He. Hiçbir şey yapamazsın dayı.
Sen yapamazsın değil mi oğlum? Çek lan videonla. Çek.
Çekiyorum.
Çek oğlum çek.
Çekiyorum.
Buraya canlı yapıp oradan milleti tabii bir tane kurs satma için bir taraflarını patlatıyorsunuz oğlum, hayırdır?
Ha.
He jandarma gelince de abi biz kaçıyoruz. Jandarmayla biz baş başa kalıyoruz. Nasıl olacak?
Bana ne amına? Ne varmış?
Bak bu adam da şahit olsun, seni uyarıyorum.
Tamam hadi erkek ol at ya beni suya.
Bak ben erkeğim.
Tamam at hadi.
Bak burada kalbini kırmayacağım seni.
Hayır.
Seni bak şuraya çıkartırım, bağırtırırım bak.
Hiçbir şey yapamaz.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Çocuk şaka yapmıyor.
Dayı hiçbir şey yapamaz.
Bak kardeş sen şahit ol.
Niye yaratıyorsun ya?
Dur dur bekle.
Sen bağırma, bağırma.
Yok hayır hayır.
Hayır
Kalın.
Nereye gidiyorsunuz?
Yapma oğlum, bir şey yapma lan.
Kral olsan ne olur ki? Sana ben uyardım burada. Herkes vardı burada. Dedim bak kardeşim çekme. Şimdi bana diyorsun ki abi eğil. Ne eğileceğim lan? Buradaki bütün adamlar bizi tanıyor. Ben diyorum 11 11.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Sen Pendik'ten gel. Aydos'tan gel. Maltepe'den gel. Bayramoğlu'ndan gel. Burada bizim yerimizi piç edin.
Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun ya.
Senin yerin nerede abi ya?
Ondan sonra bura bizim yerimiz.
Ben Çanakkale'ye de giderim, yasak yerde av yaparım.
Ya atamazsın abiciğim.
İstediğim yerde av yaparım. Sen bana dersin ki dostum buraya atma.
Atamazsın bana bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Burası işte ya özel bir yer. Tamam mı?
Hayır o değil.
Buraya insanlar doluyor dersin.
Öyle değil bak.
Sen diyemezsin bana suya atamaz.
Kardeşim ben sana atma dedim mi?
Hiçbir şey yapamaz.
Atma dedim mi?
Demedim.
Bak seni bak oğlum meletirler lan, anlamıyorsun ha. Sen al kamerayla abi bedeninle mi güveniyorsun?
Evet.
Ne kadar komik.
Evet.
Bak seni melettiririm diyorum. Bak çocuk bak cinlendirme beni ya. Bak şaka yapmayın bak cinlendirme diyorum ha. İyilik tarafından konuşuyorum. Diyorum ki burada çekme kardeşim.
Git istediğin yerde çek. Burada bir ağzımızın tadı var, onu da sen bozuyorsun. Emin ol buna. İnternet üzerinden seyrediyor.
Ben sana söyleyeyim mi? Bir kişiye dediysem bak Gebze'de böyle bir yer var.
Ya kardeş demedin, demedin. Demedin de sen bunu çekiyorsun.
Tamam, burayı bilen adam geliyor, burayı bilen.
Hayır, gelmiyor abi.
Bak ben demiyorum. Lan nerede ya Allah aşkına?
Vallahi gelmiyor, billah gelmiyor ya.
Ya abi bilmeden konuşuyorsun. Sana söyleyeyim mi? Boş yere günahıma giriyorsun. Sana söyleyeyim mi?
Kardeş.
Bak kimseden ne şey yaptım var.
Bak canım kardeşim ben.
Bir kişiye yazmadım ki Negmar'ın solu sudan geçiliyor falan filan ya da burada ya.
Allah'ım şeytana uymak istemiyorum ama İbnenin fikirleri çok hoşuma gidiyor.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı?
Diyeceğim.
Sen, bak işte yanlış konuşuyorsun. Ben dedim ki şu kamera demedim mi kardeşim Allah için?
Demediğini bırakmadın. Var ya, aha ya, sen demedin mi?
Kamera dedim mi demedim.
Tamam, sen YouTube'dan takip ediyorsun. Ben buraları koyacağım abi. Diyorsun ki işte güvenlik diyorsun, YouTube diyorsun. Bak YouTube'a gir.
Bilmesem senin karşına gelmem kardeş.
Ananı avradını. Oo, balık geldi. Güzel balık. Oo. Oha, ne lan bu? Abi topla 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 topla.
Ya kardeşim benim, ben tuttun diyorum ya. Gözünüzü seveyim ya. Ben ona bir şey dediğim yok. Ben öyle bir saygısız insan değilim. Ama şimdi
Ha ya.
neticede ne var biliyor musun güzel kardeşim? Çekim yaparsan buraya tam bilen kişiler geliyor. Diyor ya. Bilen kişinin geliyor, doluyor. O da zarar ediyor. Biz de zarar ediyoruz. Bu sefer jandarma geliyor. Sen kaçıyorsun gidiyor. Bulunduğun kardeşim çıkmak zorunda kalıyor.
Yine kaçıyorsun gidiyorsun diyorsun abi. Onun avradını, çok güzel boy lan.
Örnek. Bulunduğun bölgeye mecbur gideceksin.
Aa, çok güzel boy ya.
Bizim de bulunduğumuz bölge biz elimizden oluyor. Benim değil. Sen güzel videolarını çek. Ben de isterim. Niye senin kanalında yüklü bir kitle olmasın? Doğru mu? Bunu ben de isterim. Ama şimdi sen diyorsun ki burayı bilen adam geliyor. Çekince de bilen adamlar bir yılıyor, tamam ya lan yandı. Sen diyorsun 2 ay sonra şeye düşüyor. Nedir onun ismi? Kanal 2 ay sonra düşüyor diyorsun ya.
He, 3 ay, 2-3 ay neredeyse yani.
Şimdi burada canlı yayın yaparken sen birebir canlı yapmıyor musun?
Hayır.
Hayır hayır.
Hayır.
Normal video çekiyorsun sonra atıyor.
Evet, 3 ay sonra atıyorum. Benim şu an çekti. Bak sen beni çektin dedi mi? Beni çektin dedim. Ben o videoyu editledim. Şu an kaçıncı sıra biliyor musun? 15 ya da 16. Yaklaşık 3 ay sonra. O ne? O ne? O ne? O ne? Levrek mi o? Kefal mi o? Ne o?
Bilmiyorum, ileri doğru gidiyor ama.
Hadi lan.
O gün o da kafayı koymuş. Sen gördün de orada içiyorlardı ya. Zaten balık yok.
Ben size ben şunu söylüyorum.
Birazdan çıkarız abi.
Sahil güvenlikle paslaşıyoruz. 5 dakika 10 dakika kalmaz buradalar. Kişi başı 4885 lira cezası var.
Polis misin lan?
Polisim.
Benden söylemesi.
Tamam abi birazdan.
Paranın kabahati yok. Paranın hiç kabahati.
Tamam abi birazdan çıkacağız.
Bilemem, kaçamazsın. Jandarma. Affetmiyor. 4885 lira kişi başı cezası. Senin oturuyor mesela.
Tamam abi.
Git hadi yaşa.
Çok küçük ya. Arada büyük boylar var da işte.
İşte aynı böyle geldi. O gitti, peşinden jandarma geldi.
O zaman
O da o kırsaçlıyla birlikte geldi.
Bu palavra atıyor ya ama. Güzel ha, tombik tombik. Şimdi lüferler çil. Ben bu akşam buraya dedim çinekop falan geldi mi acaba buraya dedim. O yüzden geldim buraya. İşte balık ne yiyor burada? Midye yiyor. Deniz kestanesi yiyor. Değil mi? Ne istiyor? Rahatsız edilmemek istiyor. Daha sessiz, daha böyle sakin takılabileceği yerler istiyor. İnsanların zor gireceği yerler istiyor. Akıntı istiyor. Niye? Akıntıda daha çok plankton geliyor. Benzeri şeyler. Bunların böyle bir arada olduğu yerlere mera diyebilirsin. Ya da böyle zifiri karanlık ya da işte farklı renk ışığın olduğu yer gibi mesela olduğumuzda ne? Yeşil renk değil mi? Farklı renk ışığın olduğu yerleri ister. Gel. Ah, zor soktum içeri. Evet arkadaşlar. Gördünüz, kavga dövüş merada balık tutmaya çalışıyoruz. Sizin için, sizin için. O yüzden videoları beğenmeyi unutmayalım ki daha böyle insanların üzerinden geçmemiz lazım. Sizinle beraber. Hadi kendinize iyi bakın. Bu arada somon videoları falan gelecek, kaçırmayın.